Merhaba arkadaşlar. Benim 2016 Passat B8 aracım var. Aracımın gösterge ışıkları ile ilgili şöyle bir durumu var. Park ışıklarını açtığımda gösterge ışıkları yanmıyor. Sadece gösterge ışıklarında ibrelerin, devir saatindeki ibrenin ve hız göstergesindeki ibrenin ışıkları gözüküyor. Şöyle bakarsanız bu kırmızı işte ibre ile buradaki kırmızı ibrenin ışıkları yanıyor. Normalde kendi ayarı şu şekilde. Şu an benim far anahtarım sıfır konumunda. Sıfır konumundayken normalde göstergede aydınlığı algılayan bir tane sensör var. Gündüzleri bu sensör aydınlık işte fazla olduğu için göstergenin ışıklarını kendisi ayarlıyor. Parlak bir şekilde yakıyor. Ama şey yaptığımızda far anahtarını park konumuna aldığımızda ise ışıkları geceleri yakmıyor. İlla ki şeyin yanması için, gösterge ışıklarının yanması için farları komple açmam gerekiyor. Ben şimdi bunun şeyin kodlamasını yapacağım. Far anahtarını şey konumuna aldığımda, park konumuna aldığımda da yine gösterge ışıkları yanmış olacak. Yani sadece bu kırmızı ibrelerin ışıkları yanmayacak. Bunun için VCDS yani Vaccom kablom var. Bu kabloyla şu an araca bağlandım. Buradan Select menüsüne gireceğiz. Buradan Select menüsüne girdikten sonra burada 17 Instrument var. Buraya geleceğim. Daha sonra adaptasyon bölümüne gireceğiz buradan. Instrument dediğimiz şey gösterge paneli demek. Buradan bağlantıyı kurduktan sonra adaptasyona geliyorum. Adaptasyonda burada yukarıda açtığımız zaman paneli bir sürü bir şey çıkıyor. Bizi ilgilendiren şeyi bulmak için buraya scale yazacağım. Şöyle aradıklarımı, işlem yapacağım yere daraltmak için, biraz daha sınırlandırmak için. Bakın şimdi şöyle bir şey geldi burada. Buradan şu yukarıdaki Illumination Algorithm Scale Switching Algorithm yazan buradaki seçeneği seçeceğim. Bakın bunun şeyi Parking Light yazıyor. Bunu Parking Light değil de şu ortadaki bu IDS yazan olana ayarlayacağım. Daha sonra buradan Do it deyip çıktığımda bakın kodum şey yaptı, kabul edildi. Buradan yukarıda bakın IDS şeklinde değişti Parking Light'ı. Tamam, şu an kodlamam tamam. Buradan artık çıktığımda Kodlamam tamam olmuş oldu şu an. Artık park ışıklarımı şu an mesela gündüz olduğu için otomatikman zaten algılıyor, yapıyor bunu. Önceden far anahtarımı böyle park konumuna getirdiğim zaman yakmıyordu. Ama şimdi şöyle park konumuna getirdiğimde bakın şu anda şeylerim, ışıklarım yanıyor. Önceden yanmıyordu. Eğer sizin de böyle bir şeyiniz varsa, yani gösterge ışıklarının park konumunda da yanmasını istiyorsanız bu şekilde kodlama yapabilirsiniz.